Sinem Oral geliyor.
Merhaba Oktay Bey.
Hoş geldin Sinem.
Hoş bulduk Oktay Bey.
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz de çok iyiyiz. Hadi biraz kendini anlat bize.
Kendimi anlatayım. Çok mutlu bir insanım, çok neşeli bir insanım. Şen, şakrak, devamlı gülen, şakacı, espritüel. Çok zekiyim. Yani ben çok zeki olduğumu düşünüyorum ama şimdi zeka türleri falan var ya. Böyle sosyal zekam mesela çok yüksek. Ama sosyal zekam çok yüksek. Duygusal zekam çok yüksek. Çok çabuk ağlayabilirim. Çok çabuk empati yapabilirim. Onun dışında e, böyle bir insan, iyi birisiyim. Bana birisi kötülük yapsa hayatta dönüp tekrar kötülük yapamam. Hiçbir şey yapamam. Sessiz kalırım. Bunu da biraz şey gibi düşünüyorum. Böyle e, satranç oynamak gibi. Mesela karşımdaki bana kötü bir şey yaptı ya. Benim bir hamle yapmam gerekiyor teoride. Ama benim sonsuza kadar zamanım var. Bir tane Facebook yorumunda o kadar eski, siz düşünün. on sene önce falan bir tane arkadaşım şey yazdı. Sinem Oral sandığınız kadar sandı... Ay bir daha tekrar diyeyim mi? <laughs> Ya dilim dolandı ya.
Bir şey olmaz.
Bir tane arkadaşım bundan on sene önce falan bir Facebook grubunda yorum olarak şunu yazdı.
Söyle.
Sinem Oral sandığınız kadar kötü birisi değil çünkü sandığınızdan çok daha kötü birisi diye. Ama bunun tabii ki şaka. Ben kötü birisi asla değilim. Ben
Niye bu kadar takıksın iyi biri olmaya?
bilmiyorum ya. Galiba bir e, ahlaklı ve etik olma e, şey var, takıntım var dediğiniz gibi. Bunu ben de düşündüm. Hatta geçen sene bir tane arkadaşım, hatta psikolog bir arkadaşım dedi ki sana dedi kim öğretti ya dedi bu dedi bencil olmamayı, iyi olmayı falan. Ondan sonra birazcık şey yapmaya karar verdim böyle. Biraz daha e, bencil olmayı öğrendim. Çünkü hani şey düşünüyordum mesela hayat mottomdur. Bir tane söz var. Eğer birisi sizden yardım istiyorsa bil ki önce Allah'a gitmiştir sonra sana gelmiştir gibi. Ben mesela hep öyle düşünüyordum. Biri benden yardım istiyorsa yardım etmeliyim, iyi bir insan olmalıyım. Ya şey gibi düşünün ya, bir tane kitapta, hatta dün okuduğum bir kitapta böyle geçiyor. Şey diyor çocuk, e, pardon köstebek çocuğa diyor ki büyüyünce ne olmak istiyorsun diyor. Çocuk da diyor ki iyi kalpli. Bilmiyorum, ben böyle yetiştirildim. Benim annem beni böyle yetiştirdi. Benim ailem çok geleneksel bir aile.
Allah. Peki Sinemciğim, Allah'ı iyilerle karşılaştırsın inşallah.
Ay anneannem gibi dua ettiniz biliyor musunuz? Bence şu an anneannemin duasının karşılığı sizsiniz Oktay Bey.
Anneannenin karşılığı.
Evet, anneannem bana devamlı, devamlı böyle doksan yaşında falandır, inanılmaz bilgili bir kadındır bu arada anneannem.
Güzel. Benim, benim, ben, bana da babaannesi kalıplı derler Sinem.
Köyde yaşar, okuma yazması yok. Ay pardon. Ay estağfurullah.
Gerçekten öyle. Yok şaka yapmıyorum.
Onu ablama diyorlar, arkamda oturuyor ya.
Hayır gerçekten öyle. Çünkü ben babaannemin laflarını çok kullanırım. Bizi babaannem büyüttü. Onun laflarını o kadar çok kullanırım ki bana babaannesi kalıplı derler.
Ay
Hatta arkadaşlarım beni ararlar. Ya babaannem bir şey diyordu bu konuyla ilgili neydi diye. Ben de onu söylüyorum.
ne güzel ya. Çok büyük bir değer biliyorsunuz ama değil mi bunu ya?
Kesinlikle.
İyi ki, iyi ki böyle bir ailede yetiştim yani bu arada.
Ne güzel.
Yani en büyük değer bu benim için.
Bence e, ailen de şanslı bu kadar iyi yürekli bir evlada sahip oldukları için.
Aynen öyle. Çok başarılıyım ayrıca, biliyor musunuz?
Her şeysin sen, anladık.
Evet, ben her şeyim. Bunu anladınız mı?
Evet.
Evet ben, ama siz de her şeysiniz.
Çok zekisin, çok başarılısın, iyi kalplisin, vicdanlısın, iyi bir evlatsın.
Siz de her şeysiniz.
Sen her şeysin.
Ay iyi bir evlat değilim, onu demedim ki.
İyi bir evladım dediğin, ailemin iyi bir evladıyım dedin.
Dedim mi? Ha doğru.
Onu dedim.
İyi bir ailenin evladıyım dedim.
Kimle geldi Sinem?
Ya
<laughs>
söylemeyeceğim bana.
Söyle söyle hadi söyle.
Beni çok kırdınız, kalbimi kırdınız.
Söyle söyle. Yok hemen o kadar kolay kırılmaz kalbim.
Ben bu harika ve her şey olan Sinem'e yaklaşık yirmi sekiz senedir sahip ve her anında yanında olan ablam kişisiyle geldim. Azize Oral Gökçe ile geldim. Arkamda her zaman olduğu gibi.
Azize hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oktay Bey. Eee, merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler de iyisinizdir umarım.
Olmak zorundayız.
<chuckles>
Olmak zorundasınız.
Evet, iyi olmak zorundayız.
Evet, Sinem'in enerjisine e, yetişmek biraz zordur.
Evet, evet öyle gözüküyor.
Eee, <chuckles> umarım güzel anlar olur hepimiz için.
İnşallah. İnşallah. Sizi tanıyalım biraz.
Eee, ben öğretmenim. Antalya'da e, özel bir okulda okul müdürü olarak görev yapıyorum. Eee, kardeşim gördüğünüz üzere oldukça enerjik ve konuşkan birisi. Eee, ben de onun ablası olarak hayatı boyunca e, şu anda da olduğu gibi her zaman arkasında durdum. Durmaya da devam ediyor olacağım. Eee, yarışma tabii ki, yarışmalarda tabii ki en büyük faktör e, şans etkisi. O yüzden bol şans diliyorum kardeşime.
Teşekkür ederiz. Hoş
Ben de
Ben teşekkür
geldiniz.
teşekkür ederim.
ederim.
Sinem başlayalım mı?
Biraz daha konuşalım mı?
Hayır.
Ama ama birazcık konuşalım.
Artık yarışmaya başlamak zorundayız.
Ben ya ben bugüne bugün Oktay Kaynarca ile tanışmışım ya.
Sonra aralarda konuşuruz. Aralarda konuşuruz Sinem. Kurban olayım başlayalım bak. Evimize gideceğiz. İşimiz var, gücümüz var.
Tamam.
Allah aşkına.
Siz öyle istediniz diye hazırım, başlayabiliriz.
Allah razı olsun. Bu iyiliğini hiç unutmayacağız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor.
Rica ederim.